Tier liste başlayalım arkadaşlar. Tier list hazırladım. Ben yani şimdi ilçeler de var. İlçe belediye başkanlarını geçiyorum. Onların makam odasına bakamayız çünkü imkansız. Çok fazla ilçe var. Ben sadece şeyi kazanan, nasıl diyeyim, tüm şehrin ana belediyeyi kazanan belediye başkanlarının yani şehirleri yazdım. Mesela işte Balıkesir, Bingöl, Bitlis, Mitlis. Denizli, ben yazdım hepsini. Bak patron işi güzel, kötü, çok kötü. Şimdi gireceğiz belediyenin sitesine, tamam mı? Bakacağımız birkaç kriter olacak. Önce bir makam odasına bakacağız. Makam odası önemli çünkü. Ana şeyimiz makam odası. Karşılaştırma şeyimiz. Makam odası yoksa ne bileyim, çünkü bazı belediye başkanları şeyi paylaşmıyor. Ben baktım biraz. Bazıları sadece kendi fotoğrafını koyup şey yapmıyor. Ne diyeyim? Makam odasını hiç paylaşmamış. Eğer makam odası göremezsek şeyine bakacağız. Nasıl diyeyim? Bakanın tipine bakacağız. Bildiğin bakan böyle flex mi, nasıl diyeyim, böyle kral, böyle havalı mı biraz? Ona göre yorum yapacağız. O şekilde. En kötü hiçbir şey bulamazsak ki bulacağız, buluyor yani illa belediyenin şeylerinde fotoğraf oluyor. Bulamazsak da siteli düzenine bakarız artık, ne yapalım yani. Denizli Belediyesi, hemen yazıyoruz Denizli Belediyesi diye. Denizli Belediyesi'nin internet sitesine giriş yapıyoruz. Daha kötü bir site görmemiştim bu arada. Nasıl bir site düzeni? Şeye benziyor site. Buzdolabının üstüne şey yapıştırırsınız ya. Şey böyle yemek yeri numarasını aramak için böyle size kart veriyorlar. Magnet ha. Onlara benzemiş. Yani lahmacun söyleyeceğiz <laughs> galiba buradan, yani ne yapacağız? <laughs> Siteye bak. Neyse başkanın fotoğraf galerisine giriyoruz. Hemen bakalım. Oo, bayağı fotoğraf var. Eski fotoğraf bu arada. Arkada Abdullah Gül'ün resmi var. Makam odasından şöyle güzel kareler var mı başkanım ya? Oo, yaşlılarla ilgi alaka gösterme şeyi fotoğrafı. Erdoğan'la da fotoğrafımız var. Çok iyi. Ama bir makam odası göremedim güzel. Kötüye koyacağım ya. Denizli kötü yani. Çünkü şey yok yani. Bir kere badem bıyık falan bile yok yani. Düzce'ye bakalım. Düzce Belediyesi. Tamam güzel. Sitede biraz şey var. Hava var. Sitede bir şey var. <laughs> Başkana bakalım hadi. Kıymetli hemşehrilerim. Oğlum başkan da tam şey var. <laughs> AK Partili tipi var. Aha, makam odası mı burası? Oğlum makam odasına bak, şeye benziyor. Böyle 2050 böyle bir gelecek şeyi veriyor. Vibe'ı vermiş sanki. Böyle tümüne bakalım. Bu makam odasıysa güzel, beğendim. Modern villa gibi olmuş yani. Bu biraz iyi. Düzce güzel olmuş. Pek şey yok ama. Şatafat yok. Nedense böyle avize falan göremedik. Elazığ belediye binası benden büyük. Öyle mi? Belediye binasını dıştan koysalar yine renkli bir... Oğlum ne oluyor? Haber sitesi gibi. Başkan. Uy, başkana bak.
Başkanın fotoğrafları. Kriterler ne? Öyle bakıyoruz işte. Aha. Nereden bu? Aha, başkanın makam odası fotoğrafı. Hocam çok sade ya. Çok sade. Yok muydu bir avize ya? Ya da arka planda mı kalıyor avizeler? Biz mi göremiyoruz? Burası neresi? Yakışmamış başkanım. <laughs> Biraz daha vergilerle şey yapamadınız mı ya? Odayı ne bileyim. Bizim lisenin müdürünün odası daha iyi. <laughs> Bu kötü. Hatta bu çok kötü ya. Baya kötü yani. Hiçbir şov göremedim yani. <laughs> Olmamış. Gazi Antep Belediyesi. Kastamonu bak. AK Parti belediyelerine bakıyoruz arkadaşlar. Ana belediyeye. İşte oğlum her sitede de bir gariplik var yani. Hepsi birbirinden farklı. Sitelerin hepsi birbirinden farklı yani. Havuz açılışına okula havuz yaptıranlar gibi, yaptıracağım diyenler gibi. Beğenmedim. Hiçbir şey yok. Nerede, neydi bu? Gaziantep. Gaziantep çok kötü. Erzurum'a geçiyoruz. Erzurum Belediyesi'nden ben güzel bir performans bekliyorum. Haydi bakalım. Site fena değil. Yani fena değil dediğim bok gibi de. Erzurum ilçeleri, aktiviteler, kurumsal. Başkan. Başkanı göster. Bunları okuyanlar var mı acaba ya? Böyle oturup böyle mesela Mehmet Sekmen'in hayatını okuyan var mı acaba? <laughs> Yani Mehmet Sekmen'in hayatını kim ne yapsın ya? <laughs> Allah Allah. Başkan, genel sekreter. Hizmetlerimiz. Yok, hizmetler belki şey yapmıyoruz şu anda. Başkanın şeyi yok mu ya? Fotoğraf koleksiyonu falan. Yani hiçbir şeyim yok yani. Allah Allah. Ben okudum, hayatım değişti. <laughs> Evet, Mehmet Sekmen'in şeyi yok. Fotoğrafı yok. O yüzden Erzurum'a kötü diyeceğim. Kusura bakmasınlar. Kahramanmaraş. Aha! Uy! Odaya bak. Odaya bak. Çok iyi. Oda bayağı iyi. Arka planda Recep Tayyip Erdoğan fotoğrafı bu işi olmuştur yani. RT fotoğrafı zaten önemli bir şeydir. Benim odaya benziyor. Onun dışında başka şöyle bir fotoğraf var. Oda büyük gibi. Bir patron işi olabilir bu. Bir saniye. Oda büyük gibi. Arkadaki koltuk da iyi bak. Bu ne bilmiyorum ama bu desen iyi gibi. Böyle ayakta bir fotoğrafımız var. Fena değil ya. Yani padişah tahtı gibi olmuş biraz. Bence de güzel. Ben de beğendim. Şöyle birkaç tane daha var. Güzel. Halka yardım da var. Baksana, halka yardım da var. Çocuklara desen 23 Nisan'da tabi Kahramanmaraş patron işi. Nevşehir Belediyesi. Aha tabi. Hemen hepsine zaten garanti ana ekranda bir Z kuşağı ilişkisi tabi gösteriliyor. Olacak o. Uy, güzelmiş bu arada koltuk. Koltuk bayağı iyi. Patron işine koyacağım bunu. Masa çok iyi. Masanın desenleri de güzel. Koltukta bir şey padişah koltuğu gibi olmuş. Bu patron işi olur yani. Samsun'a bakalım. Oğlum Samsun var ya. Samsun Belediyesi.
Samsun Büyükşehir Belediyesi dergi. Oy, dergi yapıyorlarmış. Çok iyi. Tabi. O siteye bak lan. Bu makam odaları güzel oluyor. Bu şey olanlar güzel. Böyle ne deniyor ona? Eski tarz oluyor ya, bu güzel oluyor. Buna bak, koltukları görüyor musun arkadaki? Bak bak, oy odaya bak. Bu oda bayağı iyi. Bu oda bayağı iyi. Samsun'dan antika bir şey, antrika bir şeyler deniyordu ona ama unuttum. Öyle bir şeyler. Buna patron işi verdim. Samsun patron işi. Bursa'ya bakalım. Oy Bursa. Bursa Belediyesi. Bursa'nın nasılmış acaba? Hadi bakalım. Bursa'nın sitesi. Oğlum Bursa'nın sitesi ya alta doğru kötüleşiyor ama üstü çok da kötü değil. Ya da bilmiyorum, kötü ya. Başkan. Fotoğraf galerisi. Oğlum. Bakalım. Koltuk güzel. Koltuk güzel. Koltuk güzel. Şekil duruyor. Abimiz şekil yani. Neydi ismi? Başkan Ali Nur Aktaş. Ali Nur Aktaş şey ama o da kötü. Adam sadece kendini çekmiş bu arada, evet. Şey kötü. O da kötü. Yani adam flex ama o da kötü. Oy pardon, o da güzel. O da güzel, arkaya bak. Oy. O da güzel oğlum. Şuna bak, arkada altın bir şeyler var. Perde de harbiden iyi. Perde de güzel. Masaya bak, masaya bak. Masa, koltuk. Blur'dan pek dikkatimi çekmedi ama bayağı iyi. Patron işi harbiden güzelmiş bu arada. Eminim bunun videosunu falan görsek çok daha iyi şeyler çıkardı, işte olmuyor. Bursa patron işi güzel. Yani kendi yaşadığım şehir diye değil ama güzeldi yani. Ve bu şekilde bitiriyorum şeyi. Kahramanmaraş, Nevşehir, Samsun, Bursa'ya şey yaptık. Patron işi dedik. Şimdi CHP yok, hayır, o başka bir zaman.